Mu önemli?
Şimdi
Ben ben e, bu kadar gürültü çıkardığına göre çok önemli demektir.
uyguladıkları yöntemi belki siz biliyorsunuzdur.
Burada bu, şu, şun, şundan dolayı önemli.
Neden önemli? Ben onu anlamıyorum.
Bakın, cemaat Türkiye'nin e, dünyadaki tek global markası. Benim gördüğüm kadarıyla cemaat darbelere de e, her türlü otoriterleşmeye de bir tutum alıyor. Hatta ve hatta Türkiye'nin Orta Doğu'ya yönelmesine de tutum alıyor. İran'a yaklaşmasına, Rusya'ya yaklaşmasına, İsrail'le arasının bozulmasına da tutum alıyor. Çünkü cemaat bir global marka. Türkiye'deki İslamcılaşma, otoriterleşme cemaatin Kanada'daki, Avustralya'daki, Almanya'daki, e, ne bileyim e, Norveç'teki varsa bütün sistemini etkiliyor.
Peki İslami bir cemaatin Türkiye'deki İslamcılaşmadan rahatsız olması biraz tenakuz değil mi?
Bu şimdi şöyle bir, benim gördüğüm kadarıyla cemaat cemaat bu haliyle ve bu bu yapısıyla siyaset bilimi literatüründe kesinlikle İslami bir cemaat olarak tanımlanamaz.
Nasıl tanımlanır?
Rusya'daki bir Rus çocuk, Amerika'daki Hristiyan çocuk, Afrika'daki e, bilmem hangi dinden olduğu belli olmayan bir çocuk ve Türkiye'deki Müslüman çocuğun aidiyeti. Geçenlerde cemaate yakın birisiyle konuşuyordum. Şu soruyu sordum. Ben ona açıkça söyledim. Senin aidiyetin, yani kimliğin bir cemaat kimliği. Şu, te, şu soruda Afrikalı cemaatçi birisini mi tercih edersin? Yoksa Türkiye'de Türk olup cemaatçi olmayan birisini mi tercih edersin sorduğumda, yani tercihi Afrikalı oluyor. Dolayısıyla onlar açısından baktığımda bir global kimlik edinmişler bunlar. Dolayısıyla Türkiye'nin liberal ekonomik yapısı ve demokrasisi cemaat için hayati önemde, dershanelerden daha önemli.
Peki.
Ama bu kavga, bu kavganın...
Peki. Bir sorum daha var.
Hı hı.
O kavganın nedenine geçmeden. Ee, oyu ne kadar cemaatin?
Ha ben e, bugün bir araştırma şirketiyle konuştum. Ee, Haziran'dan beri araştırma yaptıklarını, cemaatin oyunu e, tespit etmeye çalıştıklarını söyledi. E, onların verisine göre, ismini açıklamayacağım burada izin almadığım için. Onların verisine göre cemaat mensubuyum diyen, cemaatle organik bağ olanların oy oranı yüzde üç, üç buçuk ile beş buçuk arasında. Ancak konjonktür ve şartlara göre, argümanlara göre bunların dış çevredeki etkileme alanının yüzde yirmiye kadar çıkabileceği ifade ediyor.
Sempatizanlar açısından soruyorsun.
Evet, sempatizanlar, konjonktür filan etkileme.
Peki.